Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında önemli haberlerimiz var ve önemli bir analiz yapacağız. Mutlaka sonuna kadar izleyin diyerekten hemen haberlerimize geçelim. Şimdi Bitbank Shiba Coin'i listelesin diye Change.org'da bir listeleme kampanyası oluşturuldu. Buna da siz de destek olabilirsiniz. Bakın şuradan da göstereyim sizlere. Şimdi Bitbank'ta listelenmemiz ne demek derseniz, şimdi Bitbank Japonya'nın büyük borsalarından biri. Burada listelenirsek eğer illaki Shiba Coin'i bazı yatırımcılar kazandıracaktır. Shiba Coin'i yatırımcı kazandırmasıyla birlikte Shiba Coin'in fiyatını yükseltebilecek nitelikte. Bu kampanyayı mutlaka siz de imzalayın. Bakın imzalama zaten 2083 tane imzaya ulaşmış bu kampanya. Hedefleri 2500 ama bu gittikçe artıyor. Bu niye biliyor musunuz? 2500 imzaya ulaştıktan sonra yerel basında yer bulma ihtimali artacak ve Bitbank'ın bir geliştiricisi veya kurucusunun duyma ihtimali artacağı için bu imzalamadan sonra Bitbank bunu listelemeyi düşünebilir. O yüzden bunu listelemesi gerçekten Shiba Coin'in işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle Shiba Coin'in diğer haberine gelecek olursak bu da çok önemli bir haber. Asya'da 6 Kasım ve 12 Kasım arasında ilk 10 trenddeki coinlere bakacak olursak Shiba Coin ikinci sıraya yerleşti. Yani Shiba Coin popülerliğini devam ettiriyor. Şimdi Ekim ayını hatırlayacak olursak Shiba Coin hep birinci sıradaydı. Yani bu listede hep birinci sıraya yer alıyordu. Bakın CoinGecko'nun Asya'da yaptığı listede Shiba Coin hep birinci sıradaydı. Ekim ayındaki her haftaya bakacak olursak birinci sırada olan coin şu an 2'ye gerilemiş. Hiç sıkıntı var mı? Hiç sıkıntı yok. Yani Shiba Coin ilk 10'a girerek bile kendi popülerliğini ispatlamış coinlerden biri. Amerika'da falan birinci oluyordu arkadaşlar. Yani bu CoinGecko Amerika'yı yapıyor, Asya'yı yapıyor. Yani bu listelerde hep birinci sırada yer alıyordu. Hala ilk 10'da olması çok iyi arkadaşlar. Yani Shiba Coin'in popülerliğini devam ettirdiği anlamına gelir. Yani duyulmaya devam ettiği anlamına gelir. Şimdi Shiba Swap'ın biraz istatistiklerine bakalım. Shiba Swap şimdi şu ana kadar 6 milyon 320 bin tane ziyarete ulaştı. Yani Shiba Swap bayağı ziyaret edildi. Yani Shiba Coin popüler oldu. Zaten Shiba Swap borsası da popüler oldu. Ortalama ziyaret süresi de 6 dakika 32 saniye. Şimdi bu da çok yüksek bir rakam. Niye biliyor musunuz? Ya bazı kişiler Shiba Swap neymiş diye bakıyorlar. Ardından çıkmıyorlarmış demek ki. Yani ben öyle düşünüyordum en azından. Ya adam shibaswap.com'a giriyor mesela. Ya bir işlemlere falan bakıyor. Bir dakika geziniyor falan, direkt çıkıyor diye düşünüyordum. Ama ortalama ziyaret süresi 6 dakika 32 saniyeymiş. Bu bize neyi gösterir derseniz çoğu kişi işlem yaparaktan çıkıyor. Yani stake işlemi olsun, coin alma satma transfer işlemi olsun, bu işlemleri yapmadan çıkmıyorlar demek ki. Çoğu kişi Shiba Swap'ta işlemlerini gerçekleştiriyor. Bakın hemen çıkma oranı ise %34. Yani Diyorlar ki burada %66'sı bir işlem gerçekleştirmeden çıkmıyor. %34'ü sadece çıkıyor. Gayet yüksek bir oran olduğunu düşünüyorum. Yani güzel oranlardan birisi. En çok ziyaret edilen site Discord'u, en iyi sosyal ağları da Twitter olmuş durumda. Yani Shiba Coin o kadar kendini geliştirdi ki yani sosyal medyasında zaten Ethereum'u geçtiği bildiğiniz üzere. Yani Ethereum bildiğiniz üzere 8 yıllık bir coin. Shiba Coin 1 yıllık ve Twitter'da takipçi sayısı olarak 1 yılda geçmeyi başardı. Bir de şunun hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi shibatoken.com'da şöyle yanıklar var. Uniswap için kilitli likidite, Hindistan Covid yardım fonu ve Vitalik'in yaktığı coinler var. Şimdi Shiba Coin'in yakımları konusunda yanlış bilinen şeyler var. Bunun hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Bakın Shiba Coin başlangıcından beri işleri farklı şekilde yaptı. Kurucumuz Ryoshi 1 katrilyonluk bir tedarikle başlayarak, yani arzla başlayarak %50'sini Uniswap'ta kilitledi. Ardından diğer yarısını saklaması için Ethereum kurucu ortağı Vitalik'e verdi ve o da yaktı. Vitalik'in yaktığı Shiba Coin'leri gösterecek olursak bakın burada gözüküyor. 410 trilyon kara deliğe yollanmış gözüküyor şu anda. 181 gün önce yapılmış bu işlem. Ne zaman derseniz 16 Mayıs tarihinde bu işlem yapılıyor. Yani Vitalik 410 trilyon tane Shiba Coin yakıyor. 1 katrilyondan 589 trilyona kadar eksiliyor. Şimdi buradaki 394 trilyondan 589'a çıkmasının sebebi, yani eskiden biliyorsunuz ki 394 trilyon arzımız vardı. 589'a çıktı. Ya CoinMarketCap bunda bir güncelleme yaptı. Yani bir nevi FUD haber yaydı diyebiliriz. Bunun sebebi için yani kilitli likidite oranlarını, yani yakılmış arzdan sayılıyordu. CoinMarketCap bu kararını değiştirerek arzına yeniden eklemeyi tercih etti. Bu yüzden dolayı yani bir FUD haber yaymış oldu aslında bakacak olursak. Şöyle diğer haberlere geçecek olursak KuCoin'in CEO'su Shiba Coin hakkında bir yorum yapıyor. Mim'den ilham alan kripto para biriminin son fiyat düzeltmesine rağmen uzun vade elde tutmaya değer olduğunu öne sürdü. Yani bir borsanın kurucusu, CEO'su bir kripto para hakkında olumlu bir yorum yapması çok iyi bir şey. Yani yatırımcılar da güven veriyor. Shiba Coin'i tutmamız gerektiğini söylüyor. Yani adam demiş ki ben Shiba Coin'i aldım, uzun vadede tutuyorum demiş. Yani Shiba Coin zaten kendini çok güzel yükseltmeyi başaran bir coin. Yani son bir ay içerisinde 600'den 9000'e çıktı. Yani 15 katına kadar çıkmayı başardı. Şu an bir düzeltmesinde. KuCoin'in CEO'sunun yorumuna devam edecek olursak bu tür tokenlar konusunda çok tutkulu olduklarını, fiyatlarını yükseltmeye kararlı olduklarını söylemiş. Yani adam açık açık diyor ki bunun fiyatı yükselebilir Shiba Coin'in diyor. Son düşüşe rağmen Liu kripto para biriminin hem Bitcoin hem de Doge ile birlikte uzun vadede elinde tutacağını söyledi. Yani bu adam Bitcoin'i tutuyor, Dogecoin'i tutuyor, bir de Shiba Coin'i de tutuyor elinde şu anda. Onun sözlerine göre Bitcoin enflasyona karşı bir koruma görevi görebilirken meme tokenlar toplulukların gücünü temsil ediyor.
Yani şimdi meme token'dan gücüne bakacak olursak çoğu altcoin'de yani bir topluluğu yok. Yani Shiba Coin'in bir topluluğu var. Shiba Army topluluğu var. Mesela arkadaşlar Kraken Shiba Coin'i listeleyeceğini söylemişti. Kraken listelemedikten sonra Play Store'da yıldızı 4 yıldızdan 1 yıldıza kadar düşmüştü. Yani Shiba Army gerçekten güçlü bir topluluk. Yani zaten Twitter'da takipçi sayısını da görüyorsunuz Shiba Coin'in. Ve düşse de yükselse de, yani Shiba Coin 9000'e yükselirken de 9000'den 4000'e düşse bile Shiba Army desteklemeye devam ediyor. Yani bir topluluk gücü var Shiba Coin'in. O yüzden yalnız kalmıyorsunuz bu yüzden. Shiba Coin'in bu topluluk yanı da gerçekten güzel bir şeylerden biri. Çünkü hiçbir altcoin'de yok bu topluluk kısmı. Biraz Doge'de var ama Shiba Coin'de daha fazla diye düşünüyorum ben. Şimdi CoinMarketCap'ten biraz daha inceleyecek olursak piyasa değerimiz 28 milyar dolardan 29 milyar dolara kadar ulaştı. Yani %2'lik bir yükseliş yaptı. Şimdi biraz analizimize bakacak olursak şimdi haberler bu şekildeydi. Şimdi analizimizde şimdi direncini kırmaya çalışıyor Shiba Coin. Şuradaki direncini kırmaya çalışıyor. 5400'ün üstüne 4 saatlik mum kapamaya çalışıyor. Ama buraya bir iğne attı, kıramadı arkadaşlar. Yani bunun üstüne tutunmayı başaramadı. Bir satış emirleri gelmeye başladı. Yani Shiba Coin'in grafiği bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Durmadan bir satış geliyor Shiba Coin'de. Bakın şurada yeniden bir satış gelmiş. Yani Shiba Coin bir tane yüksek bir mum kaldırıyor kendisine. Ardından hemen satış yiyor. Yeniden kendisini yükseltmeye başladı. Yeniden hep satış yedi. Yani Shiba Coin hep yükseltmeye çalıştığında kendisine bir balina mı desek artık, bir balina hep satıp duruyor bu bölgelerde. Yani Shiba Coin, bakın şöyle bir mum göstereyim size. Shiba Coin hep böyle bir mum attığında anında iğne kalıyor arkadaşlar. Yani şöyle bir iğne kalıyor şöyle. Ardından bir düşüşe başlıyor. Yani şurada da aynı hareket olmuş. Shiba Coin kendisini kaldırmış. Ardından bir düşüşe başlamış. Şuradaki kaldırıştan sonra 5100'lü seviyelere kadar düşmeye başarmış. Ama Shiba Coin kendisini hep yükseltmeye çalışıyor. Yani Shiba Coin'in gücü var diyebiliriz. Shiba Coin düşse de kendisi yukarılara doğru iğne attığı için oradaki satış emirlerini eritiyor. Yani burada bir balina satıyorsa hep yükseldiğinde o balinanın elinde sonunda Shiba Coin'i bitecek değil mi? Ondan sonra Shiba Coin'i bittikten sonra dirençlerini kolay kolay kırdıktan sonra yükselmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi Shiba Coin'de biraz teknik kısmına bakacak olursak bizim için indikatörler ve hareketli ortalama dedikleri kesinlikle çok önemli. Günlükte al sinyalleri devam ediyor. Yani günlükte değişen bir şey olmadı. Hatta hareketli ortalama çoğu al veriyor. 5'e sat 7'si al sinyali veriyor. Şimdi indikatörlerde RSI'de bir nötrlük var. Yani 50 seviyesi en nötr seviye. Yani ortalama bir seviyede. Ne şişmiş ne de en az seviyelerde diyebiliriz. Emtia kanal endeksi de nötr durumda. Stokastik RSI'da nötr durumda ama stokastik RSI neredeyse dibe gelmiş Şimdi Stokastik RSI'ye bakacak olursak Shiba Coin şu anda dipten dönüyor gibi gözüküyor Stokastik RSI'ye göre. Şimdi şuradaki dibini yaptıktan sonra Stokastik RSI, mesela önceki hareketinden örnek verelim. Shiba Coin mesela bu seviyede 4600'e kadar düşüyor. Stokastik RSI'de dibe düşüyor. Ardından bir yükseliş yapıyor. Stokastik RSI'de tepeye geldikten sonra bir satış yiyor. Şimdi Shiba Coin buraya kadar kendisini kaldırabilmiş. Şimdi Shiba Coin nereye kadar yükselecek Stokastik RSI tepeye gelene kadar? Mesela Stokastik RSI tepeye geldi diyelim. Şöyle bir hareket yaptı diyelim. Şimdi Shiba Coin hangi yerde olacak? Shiba Coin burada mı olacak? 5700'de mi olacak? 6000'de mi olacak? Ya da 5400'de mi olacak? Bu hareketi beklememiz gerekiyor. Yani bunun hakkında ben de haberler vereceğim sizlere. Şu an dönme çabasında görüyorum. Yani Shiba Coin eğer güçlü durabilirse, yani büyük satışlar gelmezse Shiba Coin kendisini yukarı kaldırabilecek seviyede. Çünkü Stokastik RSI dipten dönmeye hazır. RSI'de zaten nötr seviyelerde, onu da bakmıştık. MACD ne durumda ona bakacak olursak. Şimdi MACD'de al sinyalleri geliyor ama MACD'deki al sinyalleri gerçekten yeterli seviyelerde değil. Çünkü MACD şuralarda büyük al sinyalleri verirken şu an küçük küçük al sinyalleri veriyor. Yani güçlü bir al sinyali değil. Mesela orada al sinyali verdiğinde Shiba Coin gerçekten güzel bir yükseliş yapmıştı. 4600'lerden 6500'e kadar yükselmişti. Şuradaki al sinyallere bakın, daha düşük seviyelerde, şurada gördüğümüz al sinyali buraya göre daha düşük seviyelerde. Shiba Coin burada ne yapıyor? 4600'den bu sefer sadece 5500'e kadar çıkabiliyor. Yani daha az bir yükseliş yapabiliyor. Şimdi Shiba Coin'de al sinyal daha da az. Şimdi daha da mı az yükselecek? Şimdi burada 6000'e yükselmiş. Burada 5400'e kadar mı yükselecek? Ya da MACD şöyle bir hareket de yapabilir. Mesela MACD yükseliş sırasında şöyle mumları ardına kadar açılabilir. Mumlar da yüksek seviyelere kadar geldiğinde MACD de güçlü al sinyaller verebilir. Yani Shiba Coin'de güçlü bir mum olmadığı için şu anda MACD de kesin bir şekilde al sinyali veremiyor. Güçsüz bir al sinyali veriyor. Shiba Coin'deki sert bir harekete göre al veya sat sinyali verebileceğini düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şu an ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin. Yani mutlaka onlar da size fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Görüşürüz.